Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere H on bir Ultra modelimizin kurulum videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar, bize lazım olacak uygulama şöyle göstereyim size. QFit uygulaması, App Store veya Google Play üzerinden bunu indirebilirsiniz kolay bir şekilde. Arkadaşlar, şöyle uygulamaya geldiğimizde şöyle bizi sağlık, cihaz bölümleri karşılıyor. İlk önce siz hesabınızı oluşturarak girersiniz. Cihaz ekle bölümünden cihazımızı arıyor ve H on bir Ultra'yı buldu. Eğer ki bağlanamayan arkadaşlar olursa da ilk önce Bluetooth'una gelsin. Oradan H on bir Ultra bağlı ise unut desin. Uygulama yoksa görmez kesinlikle cihazı. Oradan unut dedikten sonra eşleyebilirsiniz kolay bir şekilde. Şöyle ekrana gelen şeyde eşle diyoruz. Şöyle şuradan iptal diyelim bunu. Onu unutma kısmında hatırlatıyor bize. Arkadaşlar, medya seslerinin gelmesi için de saatimizden şu şekilde gelelim. Üstten yukarıdan aşağı kaydırdığımızda Bluetooth simgesi çıkıyor. Bu medya seslerini aktarmak için açtığımız Bluetooth. Arkadaşlar, bunu açık yapalım. Mavi olsun bu şekilde. Açık yaptıktan sonra da telefonumuzun kendi Bluetooth ayarlarına gelelim. Geldikten sonra arkadaşlar burada H on bir Ultra B T adlı isimli bir aygıt çıkacak. Ona bağlanalım arkadaşlar. Şöyle bir aç kapı yapalım. Görmedi şu an. Gördüğünüz üzere çıktı H on bir Ultra B T. Arkadaşlar, buna bağlandıktan sonra saatten çıkacaktır bütün sesler. Eğer ki çıkmasını istemiyorsanız şu sağ üstteki Bluetooth simgesi var. Bunu iPhone'a alabilirsiniz. Eğer ki istiyorsanız da saate alabilirsiniz. Arkadaşlar, uygulamamızı gezecek olursak da şöyle temalarımızı ekleyebiliriz. Şu arama kısmına geliyoruz aşağıdaki sekmelerden. Buradan bir sürü arama yaptığımızda temalar çıkıyor. Şöyle aşağı doğru siz şu oklardan girerek daha fazla da erişebilirsiniz. Eğer ki kendinizi özelleştirmek istiyorsanız duvar kağıtlarını şöyle buradan parlaklık kısıp açabilirsiniz. Bu temayı da değiştirebilirsiniz. Eğer ki dijital saat istiyorsanız dijital, analog istiyorsanız analog bu şekilde oluyor. Şöyle renklerini de belirleyebilirsiniz buradan. Eğer ki altı tane saatin ana temasında eğer ki bunları beğenmiyorsanız bu çarpı işaretlerinden bunları silip şuradan şöyle arama pazarına diyoruz, pardon. Buradan da istediklerinizi oraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamanın zaten çok basit bir arayüzü var. Buradan direkt açıp kapatabilirsiniz gelen çağrı bildirimini istemiyorsanız. Fotoğraf çekmek için buradan basıyoruz. Cihaz bul, rahatsız etmeyin. Saatlerini de belirleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu şekilde kafanıza takılan bir soru işareti bir şey olursa her zaman yorum kısmından yazın, cevaplıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.